Arkadaşlar merhaba. Yükseköğretim Kurumları Sınavı başvuru tarihleri arasında temel yeterlilik testine başvuran ancak alan yeterlilik testleri veya yabancı dil testine girmek istemediği için ilgili oturumlara ait seçenekleri işaretlemeyen adaylar geç başvuru gününde bu oturumlara girmek için başvuru yapabilecekler ve geç başvuru sınav ücretini yatırarak başvurularını tamamlayabileceklerdir. Başvuru tarihleri arasında temel yeterlilik testi dışındaki diğer girmek istediği oturumları seçerek sınav ücretini yatıran adaylar sistemde kayıtlı oturum bilgilerini geç başvuru gününde güncelleyemeyeceklerdir. Yükseköğretim Kurumları Sınavı hakkında daha detaylı bilgilendirmeye diğer videolarımızdan ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler dileriz.